Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Şöhretler Karması'nın 8. denemesine hepiniz hoş geldiniz. İki gözümün çiçekleri. Şimdi ilk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. Hadi bakalım. İlk Türk toplumlarındaki bu anlayışın durumlarından hangilerinin ortaya çıkmasında etkili olduğu söylenebilir. Soru köklerine dikkat edelim. Hangi kavramlar üzerinde durmanız gerektiğini söyleyeceğim. Bu soru tipleri geliyor. Dikkat edin, tamam mı? Kavramlar hakkında da size bilgi vereceğim. Türklerde kan olabilmek için Göktengri tarafından kut verilmiş bir aileye mensup olmak gerekirdi. Bu aileler belli olup Hunlarda Tuku, Köktürklerde Aşina, Uygurlarda ise Yağlakar ailesidir. Kut kan yoluyla geçtiği için bütün hanedan üyeleri kan olma hakkına sahiptir. Tanrı'nın iradesinin hangi hanedan üyesi üzerinde olduğu da ancak taht için yapılan mücadele sonucunda ortaya çıkar. Şimdi ilk öncüle baktığımızda iktidar belli ailelerde mi? Belli ailelerde. Tuku, Aşina, Yağlakar bir hanedana üye olman lazım. Sık sık taht kavgası yaşanacak mı? Yaşanacak. Çünkü kut kan yoluyla babadan oğula geçtiği için tüm üyeler kan olma hakkına sahiptir. Mesela şöyle düşün. Hükümdarın 4 tane oğlu var. Tamam mı? Hükümdar öldü diyelim. Şimdi kut babadan oğula kan yoluyla geçiyor. Kim geçecek tahta? Belli değil. Bu da neye sebebiyet verecek? Taht kavgalarına. Biz buna ne diyeceğiz? Ülke hanedanın ortak malıdır diyeceğiz değerli arkadaşlar. Anlaştık mı? Belli bir hanedan var. Ve bu topraklar hanedanlar arasında bölüşülüyor. Okey. Cevabımız E şıkkı. Ne demekti kut? Hükümdarlığın Tanrı tarafından verildiğine inanılması demekti. Hadi gidelim ikinci sorumuza. Moğolların bu uygulamasının amaçlarından hangilerine yönelik olduğu söylenebilir? Köse Dağı Savaşı'nın ardından Türkiye Selçuklu Veziri Celaleddin Karatay, 2. Gıyasettin Keyhüsrev'in oğulları olan 2. İzzettin Allah bilanı vermeye, 2. İzzettin Keykavus, 4. Rüknettin Kılıç Arslan ve 2. Alaaddin Keykubat'ı tahta oturtmuştur. Moğollar daha sonra ülkeyi bu üç kardeş arasında paylaştırmıştır. Şimdi Moğollar bunu niye yaptı? Güzel bir yorum yap. İnşallah ilk öncülü almadın. İlk öncülü almışsan sana şaplığa atacağım yemin ederim. Tokatı yiyeceksin yemin ederim. Türk adeti. Oğlum Moğollar Türk adetlerini sürdürmez. Moğollar sadece Türklerin etkisi altında kalır. Tamam mı? Türk adetlerini Moğollar sürdürmüyor değerli arkadaşlarım. Sürdüren kim? Celaleddin Karatay. Tamam mı? Türkiye Selçuklularının yeniden toparlanmasını engelleme. Ha. Moğollar ne yapıyor? Ülkeyi üç kardeş arasında paylaştırıyor. Bunlar arasında sürekli taht kavgası çıkacak mı? Çıkacak. Bu da Selçuklu'nun yeniden toparlanmasını engelleyecek. Bizans'a karşı ittifak. Oğlum Bizans'tan bahsetmiyor bile. Bizans'la bağlantı yok bile. Cevabımız B şıkkı. Gidelim üçüncü sorumuza canlarım.
Bunun hakkında da çok konuştuk. Yanlış yapmayacaksınız. Ben sizi biliyorum canlarım benim. Osmanlı Devleti'ndeki bu uygulamanın aşağıdakilerden hangisini engellediği, köke dikkat et. Engellediği savunulabilir. Osmanlı Devleti'nde uygulanan dirlik sisteminde toprağın mülkiyeti devlete ait olup toprağı işleme hakkı ve geliri dirlik sahibine verilmiştir. Bak, tüm topraklar kime aittir? Devlete. İşleme hakkı dirlik sahibine aittir. Eğer tüm topraklar devlete ait ise feodalizm ortaya çıkmaz. Hocam feodalite ne demek? Feodalite zengin toprak ağalarına verilen isimdir değerli arkadaşlarım. İşte Osmanlı bunun çıkmamasını sağlıyor. Nasıl? Diyor ki tüm topraklar benimdir, benim, sizin değil. Eğer onlara verseydi ne olurdu? Feodalite ortaya çıkardı. İşte Osmanlı bunu engelliyor. Cevabımız direkt A şıkkı zaten. Tekrar et benimle. Osmanlı'da tüm topraklar devlete aittir. Bu durum neyi engeller? Neyi? Hem güçlü ailelerin ortaya çıkmasını engeller, hem de feodal yapının ortaya çıkmasını engeller. Ne demekmiş feodal? Toprak ağaları. Üretimde süreklilik. Bunun için köylü ya da çiftçi dediğimiz halk toprağı boş bırakamaz. Sosyal devlet ne demek? Sosyal devlet, devletin halka adil davranması, devletin halka yardım etmesi demektir değerli arkadaşlar. <coughs> Merkezi otorite nasıl sağlanır? Değerli arkadaşlarım, devlet her şeyi tek elde tutar. Mesela feodalite olsaydı otorite zayıftı. Tamam mı? Müsaadere usulünün kaldırılması. Eğer müsaadereyi kaldırırsan özel mülkiyetin önünü açarsın. Hocam müsaadere ne demek? Müsaadere zorla alıkoyum demektir. Devlet adamlarının mallarına el koyma demektir değerli arkadaşlarım. Fatih Sultan Mehmet bunu niye getirdi? Özel mülkiyeti sınırlandırıp otoriteyi güçlendirmek için. Osmanlı tarihinde 2. Mahmud bunu kaldırınca artık özel mülkiyetin önü açıldı ve yavaş yavaş zengin aileler ortaya çıkmaya başladı. Cevabımız A şıkkı. Dördüncü sorumuz. Hadi bakalım. Buna göre Anadolu kadınları hakkında hangisi söylenemez? İrade-i Milliye Gazetesi'nde ilan edildiğine göre Anadolu Kadınları Müdafaa-i Vatan Cemiyeti Sivas Hanımlar tarafından Numune Kız Mektebi'nde toplanılarak memleketin bütünlüğüne ve birliğine hizmet amacıyla kurulmuştur. Cemiyet İstanbul hükümetine itiraz devletleri temsilciliklerine telgraf çekerek işgalleri protesto etmiştir. Ayrıca Burdur, Amasya, Erzincan, Kayseri, Niğde gibi şehirlere şubeler açmış. Kastamonu'da büyük bir miting düzenlemiş ve Mondros Ateşkes Antlaşması'nda Türklere yapılan haksızlıklardan söz etmiştir. Sana bir soru. Tek bir soru ya. Tek bir soru. Ne kadar yakışıklıyım değil mi? Sana tek bir soru.
Seçme ve seçilmeden bahsetmiş mi? Neyden bahsetmiş sürekli? Direnişten, protestolardan, değil mi? Örgütlerden, örgütlemelerden bahsetmiş. Seçme seçilme hakkı ne zaman verilecek? 1930 yılında belediye, 1933 yılında muhtar, 1934 yılında ne? Milletvekili seçme ve seçilme. Cevabımız A şıkkı. İşgallere karşı tepki göstermişler mi? Göstermişler. Anadolu halkını bilinçlendiriyorlar mı? Bilinçlendiriyorlar. Miting toplamışlar. Anadolu'nun farklı bölgelerinde çalışmalar yapıyorlar mı? Yapıyorlar. Burdur, Amasya, Erzincan, Kayseri, Niğde. Milliyetçi ve vatansever mi? Vatansever ne yapıyorlar? Direniş gösteriyorlar. Cevabımız A şıkkı. Gidelim diğer sorumuza. Hadi bakalım, hadi bakalım canlarım. Buna göre aşağıdaki gelişmelerden hangisinin halkçılık ilkesi doğrultusunda yaşandığı söylenemez? Halkçılık ilkesinin özelliklerine bakıldığında ayrımcılığa karşı olduğu, sınıf farklılıklarını reddettiği ve sosyal adaleti sağlamaya amaçladığı görüldü. Şimdi kadınlara siyasi hak verilmişse eşitlik sağlandı, ayrımcılık yok. Yani erkekler o hakkı alıyorsa kadınlar niye almasın diyorlar kızlar. Değil mi? Cumhuriyet rejimi benimsenecek mi? Benimsenecek. Değerli arkadaşlarım. Çünkü halkçılık var burada. Eşitlik var. Kadınlara da haklar verilecek. Türk parası... Oğlum ne alakalı? Şimdi tüyoyu vereceğim size. Medeni kanun kadın erkek eşitliği sağlandı. Toplumsal alanda erkekler hangi haklara sahipse kadınlar da aynı haklara sahiptir. Aşar vergisinin kaldırılmasıyla artık çiftçi ezilmiyor. Her vatandaş gibi eşit sayılıyor. Cevabımız C şıkkı. Türk, Türkçe, Türkiye, millileşme, kendimiz gördün mü? Cevabın milliyetçiliktir. Bir denemenin daha sonuna geldik. Beğenip yorum yapmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.